Gürkan, sorunlardan bir tanesi adaletin gerekli hızla tecelli etmemesi. Şüphesiz.
Hem hız hem de gerekli evet, hak ihlallerine çok fazla duyarlı hareket etmediği iddiaları.
Hak. Ekleyeceklerin var mı bu KHK meselesi?
Şimdi valla dediğim gibi yani ben tarih okumalarını yapan, tarih konusunda da yazan, kitaplarda yazmış bir arkadaşınız olarak şunu söyleyeyim. Hep büyük davalar sorunlu davalar olmuştur. Tarihimizde hep böyledir Erdoğan Aktaş. Ya ta işte şeylere bak, 1971'e bak, 60'tan sonraki davalara bak, 50'deki daha TKP, 44 TKP tutuklaması, 51 tevkifatı, işte 71 bomba davası, ilaç davası, bunlar hep böyle torba davalardır, büyük. Yani çok fazla sayıda sanığı olan büyük davalardır. Bu büyük davalar beraberinde mutlaka hak ve hukuk ihlallerini de beraberinde getirir. Önemli olan bizim tarihimizden bu dersleri çıkararak bu tip büyük dava elbette olacak büyük dava. Çünkü mevzu büyük, konu büyük. Doğru, oradan kaçarımız yok. Yani bu darbe girişimi, darbe ile sonuçlanan bu büyük ihanet girişimi diyelim. Aslında sadece darbe girişimi demeyelim. Darbeyle sonuçlanan büyük ihanet girişimi. Çünkü ben hep söylüyorum, Yaşar Hocam da herhalde bu konuda katılır bana. En az bomba atmak kadar kötü bir şeydi ve bize yapılmış en büyük haksızlıktı sınav soruları hikayesi. Sınav soruları kadar bu cumhuriyetin temeline dinamit koymaya kalkışan ben bir başka hareket. Yani en az bomba kadar vahim, bomba kadar can alıcı bir şeydi bu. Ya burada adaleti tümden sarsıyorsunuz ya. Böyle soru çalma diye bir şey olabilir mi? Bu cumhuriyet eleştirirsiniz, her türlü şeyini söylersiniz ama bugüne kadar hassasiyetle, titizlikle fırsat eşitliğini sağlamıştı üniversite sınavlarında, diğer sınavlarda. Hakkari'deki düz lisedeki bir çocuk da, Van'daki bir çocuk da, Trabzon'da, Rize'deki bir çocuk da pekala çalıştı mı, müfredatı iyi ezberledi mi, öğrendi mi, gelip Türkiye'nin en seçkin üniversitelerinde kazanıyordu. Yüzlerce örneği var. Binlerce örneği var bunun tarihimizde, geçmişten bugün. Şimdi bu sınava hile karıştırılır mı ya? Böyle bir şey olur mu? Dolayısıyla yani bunun bu darbe ile sonuçlanan ihanet girişiminin eşi benzeri olmadığı için bir takım da sorunları yaşıyoruz. Yani şimdi bakın mesela PKK terör örgütü değil mi? PKK terör örgütüyle mücadele ederken Kriterleriniz bellidir. Değil mi? Kriterleriniz belli. Fakat yani orada mesela kripto bir yapılanmayı bulmak çok şey değildir yani çok rastlanır bir şey değildir. Bellidir yani öğrenci öğrencilik hayatında gitmiştir onlara yakın dergilere, öğrencilik hayatında gitmiştir, o eylemlerin içerisine girmiştir vesaire vesaire, bir gidişat vardır. Ama burada inanılmaz bir kripto yapılanma var. Sizle konuşuyor ama aslında bir başka ajandası var. Ondan sonra liyakat sistemi, sınav sistemi, kendi atama terfi denen kurdukları komisyon. Ve bakın şunu da şöyle söyleyelim. Biz artık bu FETÖ konusunda 2016'daki bilgilere sahip değiliz. Daha fazla bilgi biliyoruz artık. Daha fazla şey. Çünkü neden itiraflar geldi? Bir takım FETÖ'cüler enteresan bir şekilde yurt dışındakilerden birkaç isim, gazeteciler, tırnak içinde söylüyorum, samimi itiraflarda da bulunmaya başladılar. Ve biz oradan neyi teyit ettik? Öğrenmedik. Neyi teyit ettik? Mahrem imam. Bir mahrem, özür dilerim, mahrem imam diyorum. Mahrem bir heyet. Mahrem bir heyet varmış. Yani mahrem bir yapılanma var. Yani cemaatin önemli bir kısmının haberinin olmadığı ve bütün bu kirli işlerin planlandığı, yapıldığı bir mahrem yapılanma varmış. Şimdi bunları yeni yeni öğreniyoruz. Yeni yeni öğrendik. Dolayısıyla hani bu bir uzun ve çetrefilli bir yol. Önemli olan burada hukukun hassas terazisinin iyi tartması, dengeli tartmasıdır. KHK adı altında bir mağduriyet ve insanların geri dönülemez bir hak ihlaline uğramamalarıdır. Ama bu şu demek değildir. Kapıları açalım, ondan sonra herkesi affedelim. Böyle bir şey olmadı zaten farz edelim. Bu da değildir. Ben Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu saikle hareket ettiğini ve konuştuğunu düşünmüyorum. Sayın Kılıçdaroğlu oradaki bir atmosfer öyle üst üste zaten insanların bindiği bir ortam böyle. Herkes bir yerden bir şey söylemeye çalışıyor. Bir kalabalık gürültü var, arkadan marş çalıyor vesaire. O kalabalık içerisinde hepsini kaldıracağız şeklinde bir ifadesi var. Ben onun Özgür Özel'in düzelttiği demeyelim de açıklık getirdiği şeyle durumla bağlandığını düşünüyorum. Yani o şekilde hareket edilecek. Süren davalar bir yana, beraat etmiş ve KHK'dan ya da hiç yargı önüne çıkmamış kimseleri kastettiklerini, ki bunların da titizlikle incelenmesi ve irdelenmesi gerekiyor.
Ya da hiç yargı önüne çıkmamış.
Ama burada bunun altını çizelim, noktayı koyayım ama bir şey daha ilave edeceğim. Burada asıl önemli bir sorun Türk hukuk sisteminde, Pınar Hanım katılır mı bilmiyorum.
İltisak meselesi çok tartışılan bir şey Erdoğan Aktaş. İltisak. Yani bu literatürümüze yeni girdi. İltisak meselesini eğer doğru tanımlayamazsak, oranın şeyini çizemezsek neye göre iltisak? Kime göre iltisak? <clears throat> Yani <clears throat> bakın HDP'li belediyelere yönelik yapılan kayyum operasyonlarında hep bu iltisak kelimesi kullanıldı. Mesela diyorlar ki ya kardeşim ben HDP'liyim tamam. Benim diyor temiz kağıdım var. Ben temiz kağıdı savcılıktan temiz kağıdı aldım diyor. Beni neye göre sen şey yapıyorsun? İltisak diyor. Şimdi bu iltisakın eğer tanımını doğru koyamazsak, bu iltisağı herhangi bir hukuksal devletin iç mekanizmasında da ortaya çıkmış bir belgeye dayandırmazsak, o iltisak suistimallere çok açık bir ifade olabilir. Bunun tanımının doğru yapılması, bilmiyorum ben bir hukukçu değilim ama hukukçularımıza buradan soralım. Sayın Hacı Bektaşoğlu'na soralım. Sayın Ersan hocamıza soralım, değil mi? Soralım. Bu nasıl iltisakı biz nasıl tanımlayacağız? Çerçevesini nasıl çizeceğiz? Selam vermek de bir iltisak mı? Yoksa bizzat örgütün broşürünü taşımak mı iltisak?
Soralım.
Ne, evet, iltisak yeni çünkü girdi literatürümüze ve problemlerin önemli bir kısmı buradan çıkıyor. Bir not daha, onu da Pınar Hanım cevaplarsa. Başta Milli İstihbarat Teşkilatımız olmak üzere güvenlik soruşturmaları yapan kurumlarımız var bizim. Emniyet İstihbarat da bildiğim kadarıyla yapıyor. Bazı kurumlarımız yapıyor. Milli İstihbarat Teşkilatı da yapıyor. Bu güvenlik soruşturmaları bu iltisak iddialarına bir dayanak teşkil ediyor mu?